Sevgili ebeveynler, hepinize merhaba. Bugün sizinle danışanlarımdan en çok soru aldığım kategorilerden bir tanesi olan öfke nöbetleri hakkında konuşacağız. Çocuğumuzun kriz anlarını nasıl daha sağlıklı atlatabiliriz? Öfke nöbetleri anlarında nasıl davranmamız gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle danışanlarımdan aldığım geri dönütler çoğunlukla şu şekilde olmakta. İşte Cansu Hanım, oğlum istemediği bir şey olduğunda o kadar çok ağlıyor, o kadar çok bağırıyor, kendini yerden yere atıyor ki artık insan içine çıkmaktan çekinir hale geliyorum. Okulda, AVM'de, otobüste, parkta, dışarıda, evde fark etmez. Yeter ki istemediği bir şey olsun, direkt ağlamaya başlıyor. Ya da Cansu Hanım, artık kızımın davranışları beni o kadar korkutuyor ki bir şeye hayır dediğimde işte bize direkt zarar vermeye, saldırgan davranışlarda bulunmaya veya kendi işte kafasını duvara vurmaya, kendi parmağını işte kolunu ısırmaya ya da eşyaları atmaya, fırlatmaya başlıyor ve ne yapacağımı şaşırıyorum. Artık kendisine ya da bize zarar vermesine dayanamadığım için evet diyorum. İstediği şeyi ona veriyorum. İşte bu tarz durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Eğer sizin de çocuğunuzla aynı durumları yaşıyorsanız öfke kontrolü olduğunun göstergesidir. Böyle anlarda ne yapmamız gerektiğinden bahsedelim biraz. Öncelikle sevgili ebeveynler, bu durumda çocuğunuzun size bir şey anlatmak, bir şey ifade etmek istediğinin farkına varın. Sadece bunu yanlış bir şekilde yapıyor. O kendini ifade etmeye çalışıyor ve ifade edemedikçe daha da öfkeleniyor. Bu şekilde size geri dönütler veriyor. Daha sonrasında bunu kabullendikten sonra kriz anında mutlaka sizin sakin olmanız gerekiyor. Çocuğunuzun sakinliği sizden öğrenmesi lazım. Çocuğunuz kriz anına girdiğinde eğer kendisine veya size zarar verici herhangi bir davranış yapmıyorsa çocuğunuzla bütün teması kesiyorsunuz. Yani fiziksel temasımız, göz temasımız her şekilde kesiliyor. Hatta mümkünse odayı terk edin. Yani çocuğunuzun bulunduğu ortamdan uzaklaşın. Çocuğunuz sakinleşmesi için ona zaman verin. Şayet çocuğunuz bir şekilde size veya kendisine zarar veriyorsa, örnek veriyorum, kafasını duvarlara vuruyor diyelim. Elinizi böyle duvarla çocuğunuzun başı arasında tampon yapın ama yine hiçbir şekilde onun dışında fiziksel bir temasta bulunmuyoruz ve göz temasını kesiyoruz. Daha sonrasında çocuğumuz bir süreden sonra sakinleşecektir. Çocuğumuz sakinleştikten sonra onun yanına gidin. Mutlaka göz hizasına inin. Onun böyle seviyesine, boyuna indikten sonra göz teması kurarak ona neler hissettiğinizi anlatın. Bunlar çok kısa ve net cümleler olmalı. Yani bu durumun sizi üzdüğünden, sizin o an çok mutsuz olduğunuzdan, çocuğunuzu öyle gördüğünüzde endişelendiğinizden, korktuğunuzdan artık o an neyi hissediyorsanız bunları çok net ifadelerle belirtin. Ve çocuğunuza mutlaka sarılın, öpün, sevginizi gösterin. Yani çocuğunuz öfke nöbetlerinde de istenmeyen davranışlar gerçekleştirdiği zaman da sizin onu sevdiğinizi bilmeli.
Daha sonrasında bu konuyla alakalı mutlaka bir uzmandan destek almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu sizin gebelik döneminizden çocuğunuzun yeni doğduğu döneme kadar işte uzanan o dönemdeki davranışlarımızın etkisinin sürdüğü bir süreç olmakta. Bundan dolayı uzman bir arkadaşımdan, danışanımızdan yardım alabilirsiniz. Daha sonrasında ise öfke nöbetleri konusundaki kilit nokta şurası sevgili ebeveynler. Çocuğunuzun bazen artık sizi dayanamayacağı noktaya getirdiğini ya da işte o kadar çok ağladığını ve sizin buna bir anne, bir baba olarak dayanamadığınızı, göz ardı edemediğinizi biliyorum. Bunlar bana en çok söylediğiniz şeyler. Ama çocuğunuza hayır dediğinizde, çocuğunuz size böyle tepkiler verdikten sonra bu hayır evete dönerse, bir diğer istenmeyen durumda çocuğunuz bunu kademe kademe arttırarak daha yüksek şekilde gerçekleştirecektir. Yani bir sonraki durumda daha fazla ağlayacak, daha fazla bağıracak ya da başını duvara daha sert vuracaktır. Bu noktada sizin ebeveyn olarak kararlı bir tutum sergilemeniz ve anne baba olarak aynı dili konuşmanız, yani ikinizin de bir olaya ikinizin aynı şekilde evet ya da hayır demesi o kadar önemli ki sevgili ebeveynler. Bunları lütfen es geçmeyin ve öfke nöbetlerini daha sağlıklı atlatmak için bir danışandan yardım almanızı tavsiye ediyorum. Hepiniz sevgiyle kalın.